Yaris Cross'un yolcu kabini, önden yapılan dengeleme testinde sabit kaldı. Kukla sayılar iyi koruma gösterdi hem sürücünün hem de yolcunun dizleri ve femurları. Gösterge panelindeki yapıların diz ve femurlar için bir risk olduğu düşünülüyordu. Farklı boyutlarda ve farklı pozisyonlarda oturanlar için. Sürücünün göğsünün korunması, aşağıdakilere dayalı olarak marjinal olarak derecelendirilmiştir. Test sırasında sıkıştırma okumaları. Test sırasında darbe arabasının yavaşlamasının analizi ve deforme olabilir analizi. Testten sonra bariyer, Yaris Cross'un önden bir çarpışmada iyi huylu bir çarpma ortağı olacağını ortaya çıkardı. Tam genişlikte rijit bariyer testinde, hem sürücü hem de arka yolcu için tüm kritik vücut bölgelerine iyi, hem önden kayma testinde hem de yan bariyer çarpmasında, her iki çocuk mankenin de koruması tüm vücut bölgeleri için iyi veya yeterliydi. Ön yolcu hava yastığı, o oturma konumunda arkaya bakan bir çocuk koltuğunun kullanılmasına izin vermek için devre dışı bırakılabilir. Bilgileri temizle. Hava yastığının durumu ile ilgili sürücüye bilgi verilmiş ve sistem ödüllendirilmiştir. Yaris'in uygun olduğu tüm çocuk koltuğu türleri çapraz, arabaya uygun şekilde kurulabilir ve yerleştirilebilir. Kaputun çarptığı bir yayanın kafasına sağladığı koruma çoğunlukla iyi veya yeterliydi. Kötü sonuçlar kaydedildi ön camın tabanı ve sert ön cam sütunları üzerinde. Tampon, tüm test konumlarında yayaların bacaklarına iyi koruma sağladı ve pelvisin korunması da iyiydi. Yaris Cross bu değerlendirme alanlarında maksimum puan aldı. Özerk Yaris Cross'un acil fren sistemi, diğer araçların yanı sıra hassas yol kullanıcılarını da algılar. Sistemin yanıtı yayalar iyiydi ve çoğu test senaryosunda çarpışmalardan kaçınılmış veya hafifletilmiş olarak bisikletlilere tepkisi yeterliydi. Ön ve arka koltuklar için bir emniyet kemeri hatırlatıcısı standarttır ve bir sürücü izleme sistemi, yorgunluk belirtileri için direksiyon girişlerini izler. Sürme. Otonom acil fren sistemi, diğer araçlara verdiği tepki testlerinde iyi performans gösterdi. Hız yardım, sürücüye yerel limiti bildiren ve sınırlayıcının uygun şekilde ayarlanmasına izin veren bir sistem tarafından sağlanır. Bir şerit desteği sistem, şeritten çıkan bir otomobilin gidişatını nazikçe düzeltiyor ve daha kritik durumlarda müdahale ediyor.